Sevgili seyirciler, yeni bir 5N1K programına hoş geldiniz. Bugün karşınıza Venezuela'daki gelişmelerle çıkıyoruz. Bütün dünya Maduro'nun bir gece sarayından kaçırılıp ertesi sabah New York'ta bir cezaevinde uyandığı haberiyle şok oldu desek yeridir. Belki de dünya tarihinde ilk kez bir ülkenin liderinin başkentindeki sığındığı bir askeri üsten kaçırıldığını görüyorsunuz. Kaçıran yabancı değil, Amerika Birleşik Devletleri. Aslına bakarsanız kaçırılan da yabancı değil. Maduro'yu 5N1K izleyicileri bizzat bu ekranlarda benim sorduğum sorularla görmüş. Türk kamuoyu dünya ile beraber çeşitli haberlerde Maduro yönetimindeki Venezuela'nın durumunu hep beraber izlemişti. Venezuela'da durum içler acısıydı. Ekonomik kriz, hiperenflasyon yaklaşık ülkenin 5'te 1'ini yurt dışına göçe zorlamıştı. Maduro yönetimi ise seçimlerdeki usulsüzlükleriyle dünyada nam salmış, ancak yine de hükümeti kurmayı ve arkasında Küba'yı alarak, Kübalı askerleri alarak al gülüm ver gülüm bir düzen kurmayı başarmıştı. Amerika Birleşik Devletleri'nin özel timleri yaklaşık 150 uçak eşliğinde Caracas'ta Maduro'nun sığındığı şehrin ortasındaki askeri üsse bir müdahalede bulundu ve bir gece yarısı önce korumalarını öldürdü ki bunlardan 35 tanesi Kübalıydı. Küba Milli Yas ilan etti sonrasında. Sonrasında da böyle hani en kaba deyimiyle söylüyorum, şeyden yağdan kıl çeker gibi aldı götürdü ve de bu hafta yargılamaya başladı. Tabii bir günde bu noktaya gelinmedi. Bir günde Maduro dünyası kurulmadı. İsterseniz nasıl bu noktaya gelindiğini İstanbul Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Ahmet Öztürk'e soralım. Ahmet Bey, Maduro aslında bir anlamda mirasçıydı. Chavez yönetiminin mirasçısıydı. Peki Hugo Chavez kimdi? Bu Maduro yönetimindeki bu sefil ekonomi yönetimine dünyanın en büyük petrol rezervi olan bir ülke nasıl geldi?
Venezuela'nın Ocak ayı başında işte Amerikan müdahalesi noktasına gelmesi biraz arka planı olarak yaklaşık 20-25 yıllık bir süreci elden ya da gözden geçirmeyi gerektiriyor. İlk olarak 1999'da Chavez'le başlayan süreç ve arkasından 2013'te Chavez'in ölümüyle Maduro ile devam etti. Tabii ikisi arasında önemli farklar var. Şimdi Chavez'in Bolivarian devrimi yapması ya da yaptığı dönemle onun ölümü üzerine Maduro'nun o noktadan devam ettirme çabaları aslında dönemsel olarak önemli farklılıklar arz ediyor. Yani burada ilk olarak şunu söylemek lazım. Chavez'in gelişi, yeni bir rejimi Venezuela'da inşa etmesi ile Maduro'nun rejimi koruması ve bugün geldiği noktaya ki maalesef Amerika'nın elinde şu an, bu iki dönem arasında temel fark Chavez'in biraz daha şanslı olduğu, tabii ki tek faktör bu değil, Maduro'nun da şanssız olduğu. Şimdi neden şanslı, neden şanssız detayına girmeden önce iki isim, iki lider arasındaki önemli farklar da var. Burada tabii Chavez'in daha karizmatik, daha halkla yakın temas kurabilen, duygusal temas kurabilen yeteneklerinin de burada belirleyici bir faktör olduğunu söylemek lazım. Bir önceki konuya dönersek, yani neden şanslıydı? Chavez iktidara geldiğinde aslında Venezuela ekonomisi ve toplumu büyük ölçüde petrol gelirlerine dayalı bir ekonomi. Hala da durum değişmedi. Ama Chavez'in şanslı olduğu nokta şu, ilk 3-4 yıl Chavez devrimini inşa etmeyle geçirirken halk işte ideolojik ve anti-Amerikanizm esinlenmeler üzerinden Chavez etrafında birleşti. Henüz daha yeni rejimin ekonomik ve halka yansıyacak olumsuz yönlerini görmediler. Tam bu noktada 2003 yılında Amerika'nın Irak işgaliyle başlayan süreçte uluslararası piyasalarda petrolün işte 90'ların sonlarında 24-25 dolar varil düzeyinden 2000'li yılların sonuna doğru, yani 2003-2010 arasında işte 100 doların üzerine, hatta bir dönem 130-140 dolarlara çıkmış olması belki Chavez rejiminin ekonomik olarak tıkanacağı tam noktada imdadına yetişti sayabiliriz. Böyle en azından şansın önemli faktörünü petrol fiyatları üzerinden açıklayabiliriz. Şimdi Maduro'ya gelince Chavez bildiğimiz gibi 2013 yılında Mart ayında vefat ederek Venezuela tarihinden çekildi. Maduro iktidara gelir gelmez Chavez için şans faktörü oluşturan uluslararası parametreler tam tersine döndü. İlk olarak uluslararası piyasalarda petrol fiyatları dalgalanmaya başladı ve bu dalgalanmalar seyri sürecince de petrol fiyatları 80-90 hatta 100 dolarların üzerinden 70'lere, 60 dolarlara ve daha aşağısına doğru seyretti. Bunlar olurken her iki liderin de yapmadığı önemli bir şey var. İşte bu önemli çünkü neden bu noktaya geldiği açıklayan belki en kritik nokta bu. Bir ekonominin, evet tek bir gelire dayalı bir ekonominin ki 30 milyona ve üzerindeki bir nüfustan bahsediyoruz. Büyük devasa bir ülke. Tek bir ihracat kaynağı olarak petrol ve gelirine dayalı olması gerçeği üzerinden bu hükümetlerin ya da liderlerin ciddi yapısal reformlar yapması da gerekiyordu. Bunu yapamadılar.
Maduro'nun yakalanmasından sonra da ilginç olaylar yaşandı. Amerika Birleşik Devletleri dedi ki Trump burayı artık biz yöneteceğiz dedi.
Ama ilginç bir şey yaptılar. Geçtiğimiz günlerde Nobel ödülü kazanan muhalefet liderine iktidarı teslim etmek yerine bir anlamda Maduro'nun takipçisi bir isme iktidarı verdiler. Bunun gerekçesi olarak da ülke bölünsün istemiyoruz, kurumlar çalışsın istiyoruz ama bize çalışsın dediler. Şu anda şöyle düşünün, 2000 tane general varmış Venezuela ordusunda. Neden bu kadar çok? Çünkü generallerin darbe yapmasını istemiyorlarmış. Böyle bir tedbir almışlar. Şu anda da bakıyorsunuz sokaklarda paramiliter güçler de var Maduro yönetimini destekleyen. Bütün bunlara sevinenlerdi. Ahmet Bey, siz Maduro'nun yakalanmasında bu Venezuela'daki dengeler açısından baktığınızda nasıl okuyorsunuz? Dengeler değişir mi? Olumlu ve olumsuz yönleri nedir acaba sizce?
Burada aslında üç önemli değişken var. Bundan sonra Venezuela'da neler olacağı konusunda. Bunlardan ilki ki öteki ikiyi de etkileyecek olan şey Venezuela'da içeride nasıl bir yönetimin kurulabileceği ya da kurulup kurulamayacağı. Yani içeride kimin iktidara geleceği ve nasıl geleceği. Bu bir. İkincisi Venezuela'nın uluslararası toplum içinde nasıl bir yeri olacak ve burada özellikle Venezuela-Amerika ilişkileri nasıl şekillenecek? Tabii bunu büyük ölçüde içeride kurulacak yönetim modeli belirleyecek ya da kimin iktidarda olacağı ve nasıl geleceği ve özellikle Amerika'nın müdahaleden sonra yaptığı açıklamalara nasıl cevap vereceği Venezuela'nın dış ilişkilerini belirleyecek. Bu ikisine bağlı olarak da Venezuela ekonomisini ayakta tutan, şimdiye kadar idare eden işte petrol ve enerji üretimi ve ticaretinin nereye evrileceği. Daha kötüye de gidebilir. Orta ya da uzun vadede daha iyi de olabilir. Şimdi bu üç değişken, ikisi dahili, aslında petrol dahil olduğu kadar aynı zamanda dış bir değişken. İkisi de dış dediğimiz zaman petrolü katarak söylüyorum. Her üç değişken Venezuela'nın özellikle toplum için nereye gideceği sorusunu cevaplayacak aslında belirsizlikler. Bu tabii üçünün de belirsiz olarak tanımlanması zaten bütün tabloyu özetliyor. Neden dersek, işte efendim içeride istikrarlı bir yönetim kurulamayabilir. İşte içeride şu an mevcut durumda iktidarı ele geçirmek isteyen gruplar ya da hükümet olarak işte Maduro'nun yerine gelen Başkan Yardımcısı Rodriguez'in işte iktidarda kalıp kalamayacağı, kalırsa nasıl bir destek bulacağı halk tabanına ya da Chavista taraftarlar arasında ya da işte ordunun tavrı ne olacak, ordu içinde bölünmeler olacak mı ya da sokak nasıl kontrol edilecek, sokaktaki dinamiklerle yönetim arasında bir denge kurulup Trump'ın çok Emredici bir şekilde deklare ettiği isteklerine, taleplerine nasıl cevap verilecek? Bu aslında iç ve dış dengenin nasıl evrileceği sorusunu cevaplayacak potansiyelleri taşısa da birçok belirsiz noktayı da içinde barındırdığı için bu soruya aslında sadece değişkenleri belirtmek mümkün. Nasıl olacağı konusunda yorum yapmak için erken olarak düşünüyorum.
Ahmet Bey, çok çok teşekkür ederim. Sevgili seyirciler, Maduro'nun yakalanması sadece Venezuela'da değil, bütün dünyada yankı uyandırdı. Daha düne kadar Kolombiya başkanına da aman kendini kolla diye tweetler atıyordu Trump. Çeşitli şeyler veriyordu. Tabii bu fütursuzluk başka bir şey daha getiriyor. Şimdi Latin Amerika'da pek çok lider de huzursuz. Yarın bir gün Maduro'nun başına gelen bizim de başımıza gelir mi diye endişe ediyor. Nasıl etmesinler? Bir gece ansızın gelebilir yani. Eğer dün Maduro'yu alan yarın bir başka ülkenin liderini de alabilir. Profesör Doktor Burak Küntay şu anda Beykoz Üniversitesi Rektörü yayınımızda. Burak Bey, Venezuela'dan sonra Amerika Birleşik Devletleri, Latin Amerika ya da başka bir bölgede benzer bir girişimde bulunması uluslararası dengeler ve küresel kamuoyu açısından nasıl yankı yaratır? Mesela İran'da böyle bir tehdit mümkün mü? Böyle bir şey konuşuluyor çünkü.
Şimdi her şeyden ziyade Latin Amerika'da Amerika Birleşik Devletleri'nin, Trump yönetiminin bu yaptığı operasyon zaten başlı başına uluslararası hukuku, uluslararası siyaseti, siyasi tarihi, her şeyi çöpe atan bir hamle. Yani çok net özetleyelim. Bir ülkeye girip ülkenin cumhurbaşkanını alıp götürüyorsunuz. Şimdi bu başlı başına bir savaş sebebidir, değil mi? Yani Venezuela'nın Amerika'ya büyük savaş açması lazım. Ama bir bakıyorsunuz ülkede bir sessizlik var. Hiçbir şey olmamış gibi başkan yardımcısı hanımefendi yemin ediyor. Göreve devam ediyor. Maduro'nun oğlu yemin edilirken yanında. Herkes de Amerika'ya karşı idarecilerde söylenen sert sözler var ama kademeli ve kontrollü sert sözler. Aslında ne savaş ne buna benzer bir şey. Ertesi gün bir haber çıkıyor. Amerika Birleşik Devletleri işte tankerleri belli bir noktada abluka altına aldı. Venezuela hükümeti de Çin'e petrol satmayacağı ile ilgili bir karar alma aşamasında Amerika'ya yollayacağım diyor. Şimdi bu normal değil bunlar. Bunlar normal bir süreci göstermiyor bize. Netice itibariyle bunu neden söyledim? Şu yüzden söyledim. Ben Amerika'nın başından itibaren hep söylüyorum. Askeri olarak askerlerine hani şeyde yaptığı gibi, işte Noriega'da mesela olduğu gibi bir on binlerce askeri yolladı. O inen askerler gitti. Bayağı çatıştı etti oradaki güçlerle. Noriega'yı aldı çıktı Vatikan Büyükelçiliğinden. Öyle bir durum olmayacağını her zaman iddia ediyorum. Yine de aynı iddiadayım. Yani Amerika bir kere askeri ayaklarına askerlerin botları basmak denir ya, o sürece girmeyecektir Latin Amerika'da. Çünkü içeride bunu kaldıracak gücü yok Trump'ın. İki, Amerika'da o Vietnam sendromunun bir de öyle ya da böyle Kondor felsefesinin, yani Kissinger'ın, o Nixon'ın Kondor döneminin, bizde Akbaba diye çeviriyorlar ama o dönemlerin ceremesini çok çektiği için ben böyle büyük operasyonlar yapacağı kanaatte değilim. Önce onu söyleyeyim. Operasyon demeyelim. Askeri operasyon. Ama bu yaptığı da bundan aşağı kalır bir şey değil. Bambaşka bir şey yaptı. Ama şunu unutmayalım. Meksika'da, herhangi bir Latin Amerika ülkesinde Venezuela tarzı bir hamle bekliyor muyum? Hayır. Kolombiya'da dahil. Bir yer hariç, Panama. Dolayısıyla Panama, Grönland, Kanada ve Venezuela'nın diğerlerine oranla çok daha fazla nadir elementler, petrol, ticaret yolları, bu üç kritik yeni dönemin yeni petrolü tabir ettiğimiz bu üç kritik noktada avantajı olan dört tane büyük ülke. Yani Alberta meselesine konsantre olun, Grönland meselesine konsantre olun, 1951 anlaşmasını tekrar Amerika'nın gündeme getirmesine konsantre olun. 2004 kısmına bakmayabilir anlaşma yenilenmesine ama 1951 kısmında kalabilir. Kolombiya ile Meksika'da çok değilim ama tam tersine mesela Panama'da kanal meselesine çok daha farklı ehemmiyet vereceği kanaatindeyim. Ve tabii Venezuela'da da doğal olarak zaten başlanan sürecin hükümetle diyalogları yürüterek gideceği kanaatindeyim. Yani uzun lafın kısası, Amerika Birleşik Devletleri Trump yönetiminde sessiz sedasız sakin bir şekilde durmayıp yine ekonomik getirisi ya da kritik mineral ya da petrol ya da ticaret yolu kontrolünü ele alabileceği stratejik getirilerde bazı hamleler yapacaktır. Bunlar Venezuela'da olduğu cürette mi olur? Daha azında mı olur bilmem ama askeri operasyon. Askeri operasyon derken tekrar altını çiziyorum. Böyle on binlerce askerin girip bir ülkeyle birebir çarpıştığı bir operasyon bekliyor muyum? Hayır, beklemiyorum.
İran demişken gerçekten biraz bunun üzerinde duralım. Amerika Birleşik Devletleri'nin İran'a böyle bir müdahalesinde Türkiye nasıl bir cevap verir sizce? Yeniden gündeme gelir mi? Bu süreci nasıl okur? Türkiye ne yapar böyle bir durumda?
Bir kere İran'la Venezuela'yı aynı kefeye koymam. İran tarihiyle Venezuela tarihini aynı kefeye koymam. Şimdi bunlara bakıyorum çok afaki konuşuluyor ama önce Hernan Cortez'i, Francisco Pizarro'yu, Ponce de Leon'u tam anlamadan, sömürgeciliğini, Venezuela'nın nasıl geliştiğini, Kolombiya'nın tarihini anlamadan, sonra Simon Bolivar'ın buralarda yaptığı hamleleri anlamadan, sonra Amerika'nın önce Monroe'sunu sonra Condor'unu anlamadan tam Venezuela'yı okumak zor. Aynı şekilde İran'a da bakarken Ajax operasyonunu anlamadan, Şah Rıza Pehlevi'nin devrimini, babadan bahsediyorum, anlamadan, Amerika'nın Orta Doğu'daki yaptığı Eisenhower doktrinini görmeden bunları aynı kefeye koyamayız. Farklı şeyler. İran halkının tepkisi Venezuela gibi olmaz. İran halkı rejimi eleştiriyordur. İran halkı rejime karşı tepkilidir. İran halkı yıllardır baskılardan dolayı ekonomik olarak büyük sıkıntı yaşıyordur. Bunların hepsi bir gerçek. İran halkına gerçekten istediği adayı önüne sürme hakkı verseniz biliyorsunuz bir konseyden geçiyor. İsteyen Cumhurbaşkanı adayı olamıyor. Farklı neticeler çıkarmaya evet çıkabilir. Ama Amerika zaten birçok noktada sokak hareketlerini, öğrenci hareketlerini daha kritik dönemlerde de destekledi. Fakat bir yere kadar gidebildi. Bundan sonra da bu pazarda, çarşıda başlayan ekonomik isyanın arkasında illaki daha önce de çok sık gördüğümüz gibi belli güçler olur mu? Olacak. Neticeye varır mı? Söylemesi zor. Neden zor? Çünkü ekonomik olarak bir kere Venezuela tepkisi vermez halk, onu söyleyeyim. Çünkü bu ekonomik sıkıntının hükümet kadar, hükümet derken de bu arada başkanı kastetmiyorum. Rejimi kastediyorum. Rejim kadar Amerika'nın da suçu olduğunun farkında millet. Dolayısıyla yani İran halkıyla bir Ahamenik toplumu bu, Aryan toplumu. Medlerden gelen, Ahameniklerden gelen, Sasanilerden gelen, Partlardan gelen, Safavilerden gelen öyle üç günde oluşmuş bir kültür değil. Bir tarihçesi olan bir kültür. Ve bunların hayata geçişi, bunların vereceği tepkiyle Venezuela'yı aynı kefeye koyamayız. Türkiye etkisi nasıl olur derseniz bu daha da büyük bir bilinmez. Neden? İran'a ne olduğuyla alakalı bir mesele. İran'daki rejimin istikametiyle alakalı bir mesele. Tabii İran'da çok ciddi anlamda kanlı bir savaş olursa bunun en büyük etkisi bir kere göç olur. Yani her şeyi bir kenara koyun. İran'da ne raddede neyin olacağı Türkiye'ye etkisini belirler. Bir göç meselesi olur. Eğer insanlar can güvenliğini, huzurlu hissetmiyorsa, kendini iyi hissetmiyorsa bir göç olur ki bunun bahsettiğimiz gibi öyle Suriye'den geldiği gibi de değil, çok daha ciddi bir rakamdan bahsediyor oluruz. Bu bir güvenlik sorunu mu? Evet, güvenlik sorunu. Bu ciddi bir demografik mesele mi? Evet, demografik mesele. Bu büyük bir hadise mi ekonomik olarak? Evet, büyük bir hadise. Ama iş bu raddeye gider mi? Bunun için daha çok erken. Çünkü bahsettiğimiz gerçekten ülkede tam bir kaosun çıkması, insanların can güvenliğinin olmadığını hissetmesi. Bu raddeye yakın zamanda ben İran'ın geleceğini düşünmüyorum.
Evet, az gittik uz gittik, bir 5N1K'nın daha sonuna geldik. Yeni bir 5N1K'da haftaya buluşuncaya kadar kalın sağlıcakla.